Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım, bu hafta biraz geciktik. Bazı sorunlardan, sıkıntılardan dolayı ama hiç yapmamaktan iyidir dedim hafta sonu için. Bakalım kart açılımınızda neler yaşamışsınız, neler olacak bir bakalım. Sevgili canlar, sevgili teraziler. Bir zafer edasıyla etrafında dolaşıyor olabilirsin. İstediklerini elde etmiş, tat, istediğin tatile çıkmış, istediğin işi kapmış, parayla ilgili sorunları çözmüş olabilirsin. Ve senin kafanı meşgul eden, yıllardır, aylardır seni üzen bir bağımlılıktan, bir bağlılıktan kurtulmuş olabilirsin. Hayatına böyle yeni planlar yaparak, bazı şeyleri planlayarak, karar vererek, kararlı adımlarla e, ilerlemeye devam etmişsin. Bu haftan da böyle başlamış. Merhametli duruşun, <coughs> insanlarla dostluğun, diyaloğun artı değer. Bazı terazi burçlarında evli ama sorunlar yaşayan bazı terazi burçlarında ayrılık olayları gündeme gelebilir. Yalnız bu bir çekişmeli ayrılık olabilir, tartışmalı ayrılık olabilir. İşte çocuklarla anne baba arasında bir problemler gündeme gelebilir. Mide bulantıları, gıda zehirlenmeleri, aman ha dikkat, birazcık sizi zorlamış veya zorluyor olabilir. Yeni bir dava, mahkeme varsa sözleşme olayınız gündemde. E, Hayatınızla ilgili kararlar alıyorsunuz ya, yeni başlangıçlar yapmışsınız ya, ama yine de planlı hareket etmenizi, olasılıkları iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Taşlı tarlayı <coughs> gül bahçesine çevirir diye bir laf vardır. Bu eskilerin söylediği, annelerimiz için, kadınlarımız için. Evet, kadın evini çiçeğe çevirir yeter ki huzurluysa. Böyle bir huzursuzluk modunda olanlarsa artık böyle kendini tamamıyla kapatır, elini ayağını çeker, bir dengesizlik durumu söz konusu olabilir. İş hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar, dediğim gibi bir köklü değişim gündeme gelebilir. İş değiştirmek isteyebilirsiniz. Hatta böyle e, bulunduğunuz şehirden başka bir ülkeye, başka bir şehre gitme durumunuz söz konusu olabilirsiniz. E, mühendisse göreviniz işte bir tayin, bir atama e, gündeme gelebilir. E, yoruldum artık, farklı bir iş yapmak istiyorum, kendi işimi açmak istiyorum diye kararsızlık yaşayabilirsiniz. Mantıklı kararlar verin, mantığınıza göre hareket edin. Sonunda istediğinizi elde edeceksiniz. Yeter ki ne istediğinin planını yap ve eyleme geç, ama mantık çerçevesinde.
Küçük bir operasyon geçirme durumu olabilir, söz konusu olabilir bazı terazi burçlarımızın. Bu nedir? İşte bel fıtığı vardır ya da burunda bir tıkanıklık vardır, estetik yaptırmak isteyebilir. İşte e, vücudunda kilo problemi vardır da bir türlü ne yaparsa yapsın gitmiyordur. Bir tüp mide ameliyatı olmak isteyebilir. Hayırlısı olsun. Geçmişin izinden kurtulan terazi burçları, geçmişte yaşanmışlıklar, takıntılardan kurtulan terazi burçları artık daha net, artık daha ne istediğini bilir bir şekilde gündeme geleceksiniz. Tartışmalardan uzak durun, düşmanlıklar olabilir. Hak etmediğiniz bir ithamda bulunabilirler size. Yapmadığınız halde yaptı diye bir haksızlık da verebilirler. Belki ve yaptılar, bu yüzden kalbiniz çok kırıldı. İşte adaletin tecelli etme zamanı diyebilirim. Senden alınanların sana geri döneceği bir dönem. Sana yapılanların artık karşı tarafa döneceği bir dönem diyebilirim. Evcil hayvan mı aldınız ya da evcil hayvanınız mı var? Birazcık bununla uğraşabilirsiniz. İşte sağlığıydı, bakımıydı size vakit geçirtecek. Bir düşük olayı belki biraz huzursuzluk ve üzüntü yapmış. Bir gebeliğin sonlandırılması geçmiş olsun diyeceğim. Aşırı stresten mi, hastalıktan mı ya da vücudun mu kabul etmemesi, bu da Allah'tan ama geçmiş olsun diyeceğim. Fırtınaya dikkat, tartışmalardan uzak dur, üzerine üzerine geliyorlar diye düşündüğün her kimse uzak dur sevgili terazi kardeşim. Maddi yönden güzel bir kazancın var ve artık biraz enerjini yoğunlaştırır, kendine vakit ayırırsan, şu kaygı, tasa, düşünceleri de geride bırakırsan halledemeyeceğin hiçbir şey yok. Her şey olur. Yeter ki sen dirayetli ol, dirayetli davran. Sürprizler var bu hafta sonu. Sürpriz bir karşılaşma olabilir. Uzun zamandır hasretini çektiğin ama yok beni aramaz ki dediğin insanla karşılaşabilirsin. E, ikilemler içinde kaldığın, iki kişi arasında kaldığın bir durumda da artık seçimini net bir şekilde yapabilirsin. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı unutmayalım. Onlar için su ve mama vermekten kaçınmayalım. Özellikle su, su, su. Güzel bir hafta sonu geçirin. Kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinizle mutlu şekilde, huzurlu ve bereketli şekilde geçsin vakitleriniz. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.